Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bugün arkadaşlar köpeklerimi getirmemiştim maalesef. Evlere biraz yakınlaştığım için bugün gidip evden getireceğim arkadaşlar. Şimdi koyunları amcaoğluna teslim ettim, dedim sen gözün önünde olsun. Birazdan gidip getireceğim arkadaşlar. Biraz milletin köpeklerini falan tutuyordular. O yüzden getirmiyordum kaç gündür. Şimdi gidip onları evden alıp geleceğim arkadaşlar. Biraz dolaşsınlar. Evet arkadaşlar. En son 2 aydır beraber gezmemiştiler. Şimdi açacağım. 2 aydır beraber gitmemiştiler. Biraz göz versin. Başlamamış bir daha değil mi? Şöyle bir daha. Bu. Evet. Evet arkadaşlar, 2 aydır ilk defa beraber gidecekler. Evlerden biraz uzaklaşıp bırakacağım ikisini de. Bunu bırakmak istemedim. Bu biraz adamcılı adama gidiyor. O yüzden bunu bırakmak istemedim. Biraz da şey yapacağım arkadaşlar. Biraz uzaklaşayım, ona göre bırakacağım. İşte böylece hemen. Evet arkadaşlar, şu anda vallahi zapt edemiyorum. Elimi yaraladı. Şerefsiz. Tamam. Tamam. Arkadaşlar, kaç gündür açmamıştım. Bu yüzden bakın gördüğünüz gibi Bayağı beni götürüyor kendine. Şimdi bırakacağım burada. Oralar biraz tehlikeliydi arkadaşlar. O yüzden çoluk çocuk vardı, millet vardı. O yüzden Hamza, dur. Dur. Hamza. O yüzden arkadaşlar. Hadi. Hadi. Bunlar evlere yakın olduğu için arkadaşlar yol vardı, çoluk çocuk vardı. O yüzden bırakmak istemedim. Tehlikelidir. Gördüğünüz gibi nasıl gidiyorlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 2 aydır ilk defa beraber açtım. Bir gün açmak istedim. Vallahi babam biraz itiraz etti, dedi açma falan. Bir tanesini aç, ben de açmak istedim. İnşallah bir sıkıntı yaratmazlar. Bakalım ne olacak. Gidiyoruz koyunlara doğru. Evet arkadaşlar, benden önce koyunların içine geldiler ve çağırdım. Buradalar. Nasıl seviniyorlar arkadaşlar. Kaç aydır, 2 aydır açılmamıştılar hayvanlar. Yani açılmıştılar da koyun beraber koyuna gelmediler. Evet, baba oğul yine sahalarda arkadaşlar. Çok çok çok. Şurada da bir köpek var, inşallah sıkıntı yaratmazlar. Hatta iki köpek, ikiye iki. Sıkıntı yaratmasalar iyi olur. Aa, amcaoğlu erken geldin mi? Vallahi hayvanlar özlemişler koyunu vallahi ya. Ben sabahları çıktığımda arkadaşlar gerçekten farkındaydım yani, üzülüyordular yani gerçekten. Hayvanlar üzülüyordu. Dur dur dur. Arkadaşlar şurada bir köpek var gördüğünüz gibi. Arka tarafta bir tane daha var. Sıkıntı yaratırsalar inşallah yaratmazlar. Hırça! Şerefsiz bir de peski ya. Az oğlum belere. Zalim. Koy beni. La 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 bazı خدا. No bazı خدا شنو. Karıl şobun.
لا هاتنا دور كاري. بعدين دور بيش بعض.
Dur dur dur.
Evet arkadaşlar, geçen sene bu hırçı o zaman biraz gençti. Tek başına bir tane şey boğdu, ayı boğdu artık. Pardon, domuz boğdu arkadaşlar. Yani domuz derken yalan söylemeyelim. Kart domuz değildi. Yavruydu, daha kendi boyunda vardı. Bunun boyunda vardı. Tek başına boğdu. İşte böylece. Hava da bugün çok soğuk arkadaşlar. Birazdan kendimize bir ateş yakacağız. Daha öğle yemeği de yemedik. Öğle yemeğimizi de yiyelim. Değil mi amcaoğlu?
Aynen aynen.
Hadi görüşürüz. Amcaoğlu ateşi yak, birazdan bir videoda yine çekeriz.
Zalim yok.
Ha, amcaoğlu. Amcaoğlu bize çay demliyor. Ateşimizi de yaktı. Hava da soğuk. Çayımız da kaynasın, bir güzel içimizi ısıtalım. Hava çok soğuk amcaoğlu. Çüneçi galiba. Ha, köpek orada ha. Valla. Çor çor çor.
Ço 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 ço. Ne kadar da savıymış.
Evet arkadaşlar. Az önce şurada bir tane köpek vardı valla. Boğuştular bakın. Hala yorgun. Karal yorgun. Ben dediğim gibi bir pislik yaptılar ilacı ya. Ha. Köpeği yaraladılar. Bu kan diğer köpeğe aittir arkadaşlar.
Köpeği bayağı yaralandırarak koştum, ayırdım. Videoya yetişemedim. Çu. Çu. Sen demiyorsun bari zalim desin. Evet, böylece. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte böyle. Bu videoda burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.